Faik Gürses, DEHA'nın spor müdürü. Şu anda telefon attığımızda. Merhaba Faik abi.
İyi akşamlar, teşekkür ederim, iyi yayınlar diliyorum. Aslında sevinç taraftarlar arasında, Türk seyirciler arasında ama milli takım ve futbol teknik direktörü Fatih Terim'in öyle büyük bir zafer çığlığı attığına şahit olmadık.
Tam da onu söyleyecektim ya.
Bugün de
Sevinemiyoruz şöyle <laughs> ağız tadıyla. Çünkü açıklamalara baktığın zaman hepsinde bir kinaye, hepsinde bir gönderme, ne bileyim küslük, yine işte TRT'ye konuşmam, onun için konuşmam, bunun için konuşmam. Niye bir normal sevinç bile yaşayamıyoruz biz?
tabii şimdi biz normal şartlar altında eleştiriye açık bir ülke değiliz. Yani biz şu anda çok net söylüyorum, bir Fransızların tabiriyle, çünkü medyaya yansıdı, prim kavgası yapan üçüncü dünya ülkesiyiz. Yani herhangi bir Afrika ülkesi gibiyiz. Bunu net söylüyorum.
Çok kötü.
Samimi olarak söylüyorum. Çünkü biz eleştirinin dozajını bilmeyecek kadar, tarif edilmeyecek kadar izansızca yapıyoruz. Ya yerden yere vuruyoruz, ya alıp başımızın üstüne koyuyoruz, ya da bunun ortasını gösterebilecek bir tatlı dille yapıcı bir eleştiri yapamıyoruz. Yani milli takım 15 tane maç yapmış, hiç yenilmemiş. O ana kadar da yenilmeyen 15 maç üst üste başka bir milli takım yok. Biz bunları yaparken bir de üstüne üstlük gruptan mucizevi bir şekilde çıkmışız. Şimdi diyelim ki hani bu 15 maç 30'a çıktı, 30'da 95'e çıktı. Şimdi bu 95 maçtan sonra iki tane maç kaybetseniz siz artık yerin dibine sokulacak bir takım manasına mı geliyorsunuz? O hüviyette bir takım mı oluyorsunuz? Yani belden aşağı bir...
Faik abi ama sanki tartışma başka bir noktada. Şimdi ben spor severim, futbolda izlerim. Milli takım olunca da onunla heyecan duyuyorum. İşte az önce söyledim sen bağlanmadan oğlanla oturduk, maça baktık, bir sevinç, bir keyif. O öyle bakıyoruz olaya. Ama şimdi öyle bir gerilim var ki bir gün önce, ondan önceki gün kampın içinde Türkiye'ye yansıyanlar tamam belki çok saçma ve insanlık sınırını aşan bir takım işler de oldu Fatih Terim'in.
Yok yok, abartılmıyor. Bakın şöyle ifade edeyim. Abartılan bir şey yok. Bunu Türkiye Futbol Direktörü Sayın Fatih Terim de açık bir dille ifade ediyor. İçerideki sorun çok büyük. Bakın içerideki sorun çok büyük derken bir tane sorun yok. Sadece prim sorunu yok. Sadece transferi gelen oyuncuların sorunu yok. Sadece ailevi nedenlerden ötürü ailesinden kopma noktasına gelen futbolcuların durumu değil. Diğer Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaşlı futbolcuların durumu değil. Bir sürü sorun var. Bir sürü ve bunların hepsi yine söylüyorum Avrupa Şampiyonası'na denk geldi.
Evet.
Yani Fatih Terim diyor ki arkadaş biz bu şampiyonada sorunları halledecek bir milli takımla uğraşamayız. Biz sorunları halledilmiş bir milli takımla bu Avrupa Şampiyonası'na hazırlanırız. Avrupa Şampiyonası'na da Avrupa Şampiyonası'na katıldıktan sonra hazırlanamayız diyor. Bundan daha doğru bir cümle var mı?
Yok.
Ama şimdi aynı Fatih Terim futbolcuya karşı da tavır koyuyor. Bir teknik direktör futbolcu karşı tavır koyar mı?
Küsüyor yani. Küstüm dedi ya. Açık açık küstüm dedi yani. Uzak durdum dedi.
Evet. Evet.
Maçtan önce.
Bunu Fatih Terim'den beklenen bir durum değil bu. Bu artık yani bıçak kemiğe dayandığının bir başka ifadesi.
Ama bunu kim çözecek Faik abi?
Yani
Orada Fatih Terim çözmeyecekse.
bu çözülmez. Bakın şöyle söyleyeyim. Biz 2 ay sonra Hırvatistan'la 2018 Dünya Kupası hazırlık maçlarına başlayacağız.
Evet.
Bu sorun oraya kadar da gider. Bu böyle 2 dakikada bir çözülecek bir hadise değil. Yani o 7 tane futbolcu alalım, 8 tane genç daha koyalım. Sorunu çözdük mü? Hayır, o da değil. Bu ülkenin değişimiyle beraber olabilecek bir sorun.
Toplum neyse takım da o mu diyorsun yani?
Buraya yansıyor. Bravo. Buraya yansıyor. Yani kavgasız bir günümüzün geçtiği bir ülke diyebilir misiniz Türkiye için?
Yo, biz bir sürü kavga aktardık sana bağlanmadan önce valla.
Yani bırakın onu, bırakın onu. Yani bu kadar olgun ülkeler varken burada bu kadar eleştiriye açık. Bakın bir örnek vereceğim size. Bir L'Equipe gazetesi 84 Avrupa Şampiyonası'nda Michel Platini kupayı kaldırdı. Onun resmini koymuş. Yanına 98 Dünya Kupası'nı kaldıran Zidane'ın resmini koymuş.
Evet.
Şimdi de diyor sıra Pogba'da diyor. Pogba kaldıracak kupayı diyor. Romanya'da açılış maçında Pogba'yı 65. dakikada Didier Deschamps oyundan aldı. Ve adamın yani koyacak yer bulamadılar. Eleştirinin dibi değil yani yerin dibine soktular adamı. Ama adam geldi medyanın karşısına çıktı, bütün soruları cevaplandırdı.
Bir de şöyle bir şey.
Şimdi bakın dünkü karşılaşma bitti 2-0.
Evet. Evet.
Bugün milli takımın idmanı var.
Evet.
Biraz sonra ya da başlamak üzere. Ben Paris'teyim çünkü.
Evet.
Milli takım idmanı kapalı. Oraya bir GSM firması çadır yapmış. Milyonluk bir çadır yapmış. İçinde yok yok. Oraya insanlar yemek yemeye gidiyor. Ben hocaya da söyledim. Hocam dedim bu çadırın içi boş. Burada insanlar ne yapacak yani? Birbirlerinin haberlerini mi yapacaklar? Bu çadıra futbolcu gelecek. Bu çadıra teknik heyet gelecek. Bu çadıra efendime söyleyeyim kampın yetkili insanları gelecek. Bilgi verecekler, oturacaklar, konuşacaklar. Medya da bundan iş çıkartacak. Kamuoyunu bilgilendirecek. Yani Harun,
Ondan sonra sen orada futbolcularla, teknik direktörlerle konuşamadığın için maç sonu ya da maç öncesi basın toplantısında
ben şimdi o sobanın altını yakarım. O sobanı bu yaz sıcağında o sobanın altını yakarım ben.
evet.
Yani haber alınacaksa yani alınır yani haber.
Çok alınır zaten yani. <laughs>
Bundan da bakın kimse alınmaz.
Ama bizimkiler alınıyorlar. Milli takımı kapattık. Medyayla ilişki kestik. Tamam. Sorun halledildi mi?
Ne diyor Fatih Terim?
Hayır mı?
Noktasına virgülüne kadar maşallah yazıyorsunuz diyor. Yalnız alındığı da belli haberin de.
Ama yani yalanlıyor mu? Hayır, yalanlamıyor.
Yalanlamıyor. Hayır, yalanlamıyor.
O da biliyor.
Biliyor tabii. Bir şey dikkatimi çekti.
O da biliyor.
Senin de çektin bilmiyorum. Bu basın toplantılarında sanıyorum organizasyon yetkilisi de masada oturuyor ve iki soru diyor, üç soru diyor, beş soru diyor. Şimdi önceki gün maçtan önceki basın toplantısında çok kişisel gelince cevaplar biraz maçla ilgili diye uyarıda bulunma gereği hissetti. Bilmiyorum fark ettin mi? Yani Fransızca konuşuyor.
Yani
O kadar mevzunun dışında konuşuluyor ki her şey.
şimdi o kadar.
Ya Çek maçı var, Çek maçı hiç konuşulmadı ki.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bundan 3 gün evvelki basın toplantısında Arda geldi. Yüzü gerilmiş. Evvelsi gün hoca geldi. Yani Arda ile aynı yüz ifadelerini taşıyor. Şimdi bunlar yani sorulacak soruların bir şeyi. Gelgeli bunlar.
Evet.
Evet diyor hoca, suratım asık ama neyse ben de insanım diyor. Ben de kurulmuş bir makine değilim, robot değilim, camdan adam değilim diyor. Tamam, o zaman bize bir şey anlatmaları lazım. Yani şöyle söyleyeyim, bu akşam milli takımın muhtemel Galler önündeki rakibi belli olacak tabii çıkarsak. Şimdi
Çıkarsak evet. O da mucizeler var.
Galler'de belli bir tane oyuncu var. Gareth Bale sürüklüyor takımı.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Galler'i geçer miyiz? Geçeriz ama inanın dünkü maçın sadece biraz evvel söyledim, taraftarın açısından bir sevinci var. Milli takımın içerisinde şimdi o sevinç, o sevginin olduğunu tahmin etmiyorum.
Keyfi var. Çok acı. Pekala. Çok
Yani
sıkıntılı.
olduğunu tahmin etmiyorum değil. Yani bunun da giderileceğine inanmıyorum.
Olmadığını biliyorum.
Birkaç sene, birkaç ay, hoca da değişse, değişmese de böyle bir durumla karşı karşıyayız ne yazık ki. Bu düzelemez.
Eyvah eyvah.
Bu düzelemez.
Eyvah.
Yani bunu ne Sayın Yıldırım Demirören ne bundan sonrası, ne bundan sonra gelecek teknik direktör, ülke olarak bizim, hani Cem Yılmaz'ın bir reklam filmi vardı ya, ben bugünkü yazımızın onun başlığını koydum.
Evet.
Eğitim şart diye.
Evet.
Bu eğitimi almadığımız süre içerisinde biz çok daha galip geliriz, mağlup oluruz, 20 maç kazanırız ama içimizdeki o hazımsızlığı da beraber mezara kadar götürürüz.
Bu. Eyvah eyvah. Pekala Faik abi.
Hazımlı bir ülke değiliz.
Pekala. Çok teşekkürler Faik abi.
Ben teşekkür ederim.
Değerlendirmelerin için. Sağ ol.
İyi yayınlar efendim.
Faik Gürses'le konuştuk efendim. DEHA'nın spor müdürü ve kendisi de Fransa'da maçı da izledi. Çok da aslında açık.